Altıncı soru. Verilen limitimin değeri üç olduğuna göre m artı n toplamı kaç olmalıdır? Şimdi x yerine iki yazdığımızda payda sıfır geliyor. O zaman bu soru sıfır bölü sıfır belirsizliği sorusu. Burada da ne yapmamız gerekiyor? Payı ve paydayı çarpanlarına ayırmamız gerekiyor. Şimdi pay hakkında net bir şey söyleyemiyoruz ama paydayı önce bir ayıralım. Paydayı çarpanlarına ayırdığımda x eksi bir çarpı x eksi iki olur. Burayı sıfır yapan değer kaç? X yerine iki koyduğumda hangisi sıfır yapar? Şu ifade paydayı sıfır yapar. Bu ifadeden kurtulmaya çalışacağım ki sıfır bölü sıfır belirsizliğini ortadan kaldırayım. O zaman bunların sadeleşmesi için üst, üst tarafta da bir tane x eksi iki olmalı. Neden? Çünkü bunları sadeleştireceğim. Geri kalan ifadede x yerine iki koyduğumda cevabı üç bulacağım. O zaman diğer çarpana da şöyle x artı a diyeyim ben. Çünkü henüz net olduğunu bilmiyoruz. Net olarak hangi sayı olduğunu bilmiyoruz. M ve N harfleri var. Herhangi bir sayı yok. Şu x eksi ikiler sadeleşti. Şimdi a'yı biliyormuş gibi işlem yapalım. Ne yapacağım? Geri kalan ifadede x yerine iki koyacağım. iki artı a bölü alt tarafta x eksi bir kaldı. iki eksi birden bir geldi. Eşittir üçmüş. O zaman buradan ben a'yı kaç bulurum? ikiyi karşıya atarım. A buradan bir gelir. Şimdi ne yapacağım? Benden m artı n toplamını istiyor. E ben zaten şu paydaki ifade bunun kesirlerine ayrılmış haliydi. O zaman a yerine bir yazarak x artı bir çarpı x eksi iki çarpımını elde ettim. Bunu da şu hale getireceğim. X artı bir ile x eksi ikiyi çarpıyorum şimdi. X kare eksi x eksi iki geldi. Buradan n'yi eksi iki buldum. M'yi de eksi x olduğu için eksi bir buldum. Eksi bir eksi ikiden m artı n toplamı eksi üç geldi. Cevabım A şıkkı.